Bilmiyorum neden kızdınız falan deniyor da yani şimdi kızma yok. Ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi Ali Haydar Elveren'e buradan teşekkür ediyorum. Kolektif düşünce ve bilim. Biz dedik ki Brezilya'daki Jefferson Hoca'yı, Uruguay'daki Menchaca'yı, efendime söyleyeyim İtalya'daki Maria Datena'yı. Bunlar parayla bilgileri ve eforları alınan insanlar değil. Bunlar da bahsedilen ülkelerdeki bu girişimcilik modeline saygı duyan bilim insanları. Şimdi bilim insanlarını doğru değerlendirmek lazım. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Sizin güzel bir tespitiniz var. Diyorsunuz ki kendinizi daha çok sorgulayın. Bu sistemin bir parçası olabilmek için bu sistemin bileşenleriyle ne kadar eşgüdüm içerisinde olabilirseniz başarınız o kadar fazla olur. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi biz kuzu fabrikası işletmelerindeki profilleri ortaya koyduğumuz zaman başarı ve yani başarısızlık ben kullanmak istemiyorum. Başarısızlığı kendimize yakıştırmıyorum. Çünkü ciddi efor var ve ciddi bilgi birikimi var. Ve bu bilgi birikimine her gün, her an katkıda olan insanlar var. Çünkü biz Avrupa Birliği projesini tamamladık. Sürdürülebilir üretim koyunculukta bugün Avrupa'nın derdi. Çünkü koyunun kuzu eti üretiminin nasıl önemli bir üretim olduğu, insan sağlığı ve refahındaki etkilerini bütün dünya biliyor. Yani kuzu eti keyif etidir. Yani yenildiği zaman keyif verir. Zorunlu bir besin maddesi olmasa da bir keyiftir. Biz bu ülkede keyif eti olan kuzu etini insanların her gün dolaplarında görebileceği bir gıda olma yolunda adım atıyoruz. Herkes yesin kuzu eti. Yani gelir düzeyi yüksek insanların, efendime söyleyeyim lüks, lüks restoranlardaki menüdeki en yüksek fiyata satılan bir et olmasını geçsin. Çünkü biz coğrafya olarak koyunun ve kuzunun ana vatanıyız. Biz eğer bu ana vatanı olma argümanından yola çıkarak eğer her gün dolabında kuzu eti gören bir halk olamıyorsak bu bizim beceriksizliğimizdir. Türk insanlarının birbirini eleştirmesi bir marifet gibi görünüyor. Ancak ben bunu çok olumsuz bir etki olarak da görmüyorum. Görüyorsunuz böyle canlanıyorum gecenin ne oluyor 10.30'unda Karadeniz kanıma ve Erzurum'un dağlarına veriyorum ben, soğuğuna veriyorum. Yani Kızmam da şundan, niye kızıyorsunuz diyor Azerbaycan takipçilerimiz de. Yani niye kızıyorum? Yapılan işin yanlış anlaşılmasına kızıyorum ben. Yani yapılmakta olan işin harcanan...
Bilgi eksikliği var hocam orada. Yani bir fikir oluşuyor ama bilgi olmadan bir fikir oluşuyor. Böyle reaktif yorumlar bunlar. Biraz daha derinlemesine inceleyip, okuyup, anlayıp ardından takip etmeye geçmesi lazım takipçiler.
Şimdi Bahadır Bey, ben eğer sizin yaptığınız işten gıcık kapıyorsam sizi takip etmem.
Bizi tanımaları lazım önce.
Bir de böyle bir durum var. Yani hem gıcık kapıyorsun hem takip ediyorsun.
Ama biz geleneksel yöntemi biraz oradaki doğru bilinen yanlışları vurguluyoruz.
Yani
Geleneksel yöntemdeki verimsizlikleri vurgularken biraz geleneksel yetiştiricilere de dokunuyor söylediklerimiz. Dolayısıyla onlar da bir nebze kendilerini rakip görüyorlar. Dolayısıyla da onlar da eleştiriyorlar. Onların da eleştiri hakkı var. Ancak biz geleneksel yetiştiricileri asla suçlamıyoruz. Geleneksel yetiştiricilikteki sıkıntıları, sorunları onlar bizden daha iyi biliyor zaten. Biz bu işin arkasına bilimi ve teknolojiyi alıyoruz. Bilim ve...
şimdi ben şunu söylemek istiyorum Bahadır Bey. Ben ithal koyun getirip de millete satanları takip etmiyorum. Özür diliyorum, zamanım kıymetli. Geleneksel yetiştiriciliği takip etmiyorum. Yaptım, ettim, boyumun ölçüsünü aldım. Benim için vakit kaybı. Tamam mı?
Evet.
Eğer geleneksel yetiştiriciliğe inanıyorsanız bizi takip etmeyin. Vakit kaybı. Eğer ithal hayvancılıkla bir yere varacağınızı düşünüyorsanız bizi takip etmeyin. Kaybetmeyin vaktinizi. Ona vakit harcayın. Ben bunu vakit kaybı olarak görüyorum. Dolayısıyla hem takip edip hem böyle bir şeyler sokarak insanları rahatsız etmekten keyif alan mentaliteyi ben anlamıyorum. Yani ben takip etmiyorum geleneksel yetiştiriciliği. Ben takip etmiyorum ithalatçıları. Benim için vakit kaybı. Ben Purdue Üniversitesi'ni takip ediyorum. Niye? Adamlar kaba yemdeki kaliteyi anlatıyorlar. İşte koyun bir yoncayı, çok iyi kalitedeki yoncayı verseniz de niye yemiyor? Onu tartışıyorlar. Ben onları takip ediyorum. Ne bileyim ben Patrick Smith'i takip ediyorum. Ne bileyim ben öğrenebileceğim, ufkumu açabilecek. Şimdi diyecekler ki Ebru Hoca 24 yıllık akademisyen, 12 yıllık da yetiştiriciyim diyor. Bunları niye takip ediyor? Bilgi sınırı olmayan bir şeydir. Bilgimi artırmak için takip ediyorum. Daha da geliştirmek için takip ediyorum. Sakarya'daki Recep'e, Kırşehir'deki Hakan'a, Karaman'daki Fatih'e şunu şöyle yapıyorduk ama aldığım yeni bilgilere göre bunu artık böyle değil şöyle yapacağız diyebilmek için takip ediyorum. Kendimi geliştirmek için takip ediyorum. Birilerini eleştirmek için takip etmiyorum. Düşünsenize webinara katılmışım. Efendime söyleyeyim Purdue Üniversitesi'nde diyorum ki kaba yemi böyle diyorsunuz ama nereden bileceksiniz lan siz? Siz ne anlarsınız lan kaba yemden? Siz hayatınızda
Koyun kırptınız mı?
hiç hayatınızda koyun kırptınız mı? Lan siz hiç hayvana böyle kaba yemi verdiniz mi ki oturmuş konuşuyorsunuz? Bunu anlamıyorum. Yani bir bilgi, bir yenilik Eleştirilmek için takip edilmez. Öğrenmek ve katkıda bulunmak için takip edilir. Diyeceğim bu.